Anladım ki aşkın bir anlamı yok, mesele sadece gurur. Ayrılık bizi vursa da tek çıkar yoldur. Bu nasıl bir savaştı anlayamadım, kalıcı bizdeki hasar. İstesem de kapanmıyor açılan yaralar.
İçelim mi canım?
İçelim şerefe.
Hı. Aman bir anam ne zormuş ha romantik olmak değil mi?
Belki de her şey yalan, doğru yer yanlış zaman. İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama. Durma git, buna da alışırım. Olmasan da seni yaşatırım. İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama. Durma git, buna da alışırım. Olmasan da seni yaşatırım.
Şahanem, hayrola? Pembe ablanın olayı nedir yine ya?
Aman be Ferhat. Anamı bilmez misin? Zengin koca diye ölmüş karı. Para kokusu aldı ya. Hemen sülük gibi yapıştı adama.
Allah inşallah evlenir gider de ben de kaynana dırdırından kurtulurum. Amin. Ay,
Ay bu pembe gacısı ne zaman kötü yola düşecek derdim. Aa da düştü.
Ablam hakkında doğru konuş kardeşim. Nereden çıkarırsın kötü yolu?
Şalgam cücüğü. Baksana konsomasyona çıkar ablan. Sen hala kötü yolu yoktur dersin.
Tövbe tövbe.
Sadece gurur. Ayrılık
Pembe elden gider be beter.
Ben sana pembeyle aramızda bir şey yok diyordum da inanmıyordun abi. Bak atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Hatta Üsküdar'ı geçince durmuş böyle. Ben bu devirde niye bu atla yolculuk ediyorum diye düşünüyordur şimdi.
Ah Pembe ah. Beni kör kuyularda merdivensiz bıraktın.
Bana yaşama sevinci verdin Pembe. Güzelliğin içime bir güneş gibi doğdu.
Ne kadar romantiksin. Galiba ben sana aşık oluyorum.
Ben de, ben de Pembe.
Hey, bak bak. Allah'ım ne kadar mesudum. Artıkın ömrümün her dakikasını seninle geçirmek isterim. Ferdi.
Seni yaşatırım. İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama.
Seni tanıdığım için öyle mutluyum ki Pembe.
Ben de canım. Hani bak, Allah seni inandırsın. Öyle mutluyum ki. Sevinçte bir taraflarım yani bir taraflara vuruyor. Yani Allah seni inandırsın. Yani ama şey diyordum. Şu mutluluk diyordum. Hani hiç bozulmasa. Evlensek seninle ömür boyu sürse. Anam ne oldu anam? E, boğazında mı kaldı? Dur dur boğazını şu sırtına vurayım. Ha, geçti ha geçti.
Pembe.
Ha, geçti canım benim.
Pembe sana bir şey itiraf etmem gerekiyor.
Aşkını itiraf edeceksin. Hiç gerek yok. Aşkın gözlerinden okunur. Gözlere bak. Maşallah. Çipili çipili ha.
Yok Pembe. Bu çok önemli. Ben çok hastayım Pembe.
Deme.
Doktorların söylediğine göre bir aylık ömrüm kalmış.
Yine olamaz. İnanmıyorum. Ne olursun bu bir şaka de.
Şaka diyebilmeyi çok isterdim Pembe. Maalesef gerçek bu.
Dersin. Allah'ım ne kadar bedbahtım. Bu mutluluğu bana çok gördün ya Rabbim. Çekil, çekil dayanamıyorum anam.
Pembe.
Ay dayanamam.
Pembe. Dur Pembe. Pembe.
Hı?
Pembe lütfen beni dinle.
Git, git lütfen, lütfen, lütfen.
Lütfen. Pembe. Pembe. Pembe aç kapıyı. Pembe lütfen. Lütfen aç kapıyı Pembe.
Ee, şimdi açamam. Ne olursun beni kara talimle baş başa bırak.
Pembe. Pembe lütfen aç kapıyı Pembe. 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 Pembe lütfen. Yalvarırım Pembe aç kapıyı bana. Aç. Aç bak. Bak sana neler söyleyeceğim, neler anlatacağım sana.
Bulamaz. Lan şimdi şuk meşgulüm ha.
Lütfen aç kapıyı Pembe.
Şuk yaşıyorum.
Aç.
Sana nasıl açayım kapıyı be?
Pembe sana gerçeği söyleyemedim. Çünkü sana aşıktım.
Ben de sana açayım. Dur şimdi bir dakika alıyorum. Çok fena. Ben burada iki gözüm iki çeşme oldu anam.
Pembe. Pembe ne olur aç kapıyı Pembe.
Ağlamam şey olsun. Ha, geliyorum canım. Sen bekle beni orada.
Yalvarırım sana lütfen. Lütfen.
Ge- geldim.
Pembe. Pembe.
Geldim canım. Geldim.
Ferdi.
Pembe.
Canım. Ferdi'ciğim. Ben şimdi düşündüm canım. Yani diyorum ki bir ay bile olsa anam seninle evlenmek istiyorum ha. Seninle bir ay bir ömür gibi gelir bana.
Ne diyeceğimi bilemiyorum Pembe. Hayatta benim için hiç kimse ağlamadı böyle.
Hmm.
Şuraya bak. Gözlerin kıpkırmızı olmuş ağlamaktan.
Öyle oluyor arada ağlayınca kızarıyor. Ne diyorsun anam şimdi sen? Biz evlenelim mi?
Evlenelim.
Heh.
Ömrümün son bir ayını çok mutlu geçirmek istiyorum Pembe. Peki ama çocukların ne diyecek bu işe Pembe?
E, ama ben onlarla konuşurum. Hem ne diyecekler onlar? Onlar da analarının mutluluğunu isterler. E, yeter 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 ama be üf yeter. Canım beni. Ne zaman evleniyoruz?
Hemen Pembe.
Hemen hemen. E, e.
Gelin buraya.
Buyur baba.
Hala bulamadınız mı Ferdi'yi?
Bulamadık baba. İzini kaybettirdi baba. Bakmadığımız yer kalmadı ama yok. Sanki yer yarıldı içine girdi baba.
O kalleşi bulamazsanız gerçekten yer yarılacak. Ve siz gireceksiniz içine. Öldüreceğim sizi. Çabuk, çabuk bana Ferdi'yi bulun. Her tarafı arayın. Didik didik edin her yanı. Ne yapın edin bulun onu.
Tamam baba. Tamam baba.
Derisini yüzeceğim onun. Derisini yüzeceğim.
Baş üstüne baba. Emredersin baba.
Canlarım. Buraya sizi, sizi neden topladım diye gözümün içine öyle bakarsınız. Hı, size çok önemli bir haberim vardır. Ben, yani Pembe, evlenirim canım.
Ne?
Olmaz!
Kız ana sen delirdin mi be? Ne evliliği bu yaştan sonra?
Hangi yaştan sonra kızım? yirmi sekiz yaşında da evlenilmezse hangi yaşta evlenilir? A dostlar sorarım size.
Pembe gacısı. Küçüğün de cebime gir. Kızın yirmi sekizine geldi neredeyse be.
Olmaz ana. Evlenmenize müsaade edemem.
Ben de.
Ya etmeyiz satayım. Sen bizim nikahımızı basmadın mı kardeşim? Biz de senin nikahını basarız.
Heh, yaşa be Ferhat. Evlen bakalım pembe gacısı.
Ay ne ettiysen aynen başına gelir Pembe abla.
Boşuna dememişler etme bulma dünyası diye.
Pembe, sen başkasına varırsan ben yaşayamam. Sen de bir şeyler söylesene be beter.
Vallahi ben ne söyleyeyim? Kendisi mutlu olacaksa ne ala. Evlensin tabii değil mi Pembeciğim?
Aferin. Bak bir tek beter akıllıdır aranızda.
Bence karışmamak lazım. Ben sevdiğim halde evlenme diyemiyorum mesela.
Hı? Aferin canım.
Hmm. Yanlışım varsa düzeltin ama ablam kırkından sonra azdı.
Azmak da laf mı be? Kudurdu kudurdu.
Kırkından sonra azanı teni şırpaklar demişler, hatırlatırım.
Kızım sen onların gazına ne geliyorsun? Haydi bakayım. Benim ailem dışında kimse kalmasın. Herkes işinin başına haydi naş.
Ben o düğünü basacağım kardeşim. Bak ben o düğünü basmazsam bak
Naş.
Ya Ferhat git be.
göreceksin. Bak bana da Ferhat demesinler ha.
Ee be Allah'ın götün genlisi.
Basacağım ya. Başka...
Hadi naş. Bana bakın. Benim kafamın tasını attırmayın. Bu evleneceğim adam çok zengindir.
Hı.
Vay anam vay.
Üstelik bir ay ömrü kalmış. Bir ay sonra ne oluyor? Bütün miras bana geliyor.
Vay be.
Ay benim bu işin altında bir iş olduğunu anlamıştım zaten.
Bir ay dedim, bir ay dişimi sıkacağım. Ondan sonra zenginim ana. Hem de Karun gibi zenginim.
Olmaz. Hayatta olmaz ya.
Kız zengin olunca artık sana zengin koca aramamıza da gerek kalmayacak. Sen o zaman belki de Ferhat'la evlenirsin.
Aa kız.
Tamam o zaman. O zaman olur.
Olmaz. Olur.
Olur.
Sus kız.
Şşt, sus kız. Olur ana.
Ha şöyle yola gelin anam. Böylece Ferdi ile evlenip paralara konmam için hiçbir mani kalmadı.
Pembe olmaz.
Hadi hadi canım, hadi sen götüngenine geri dön haydi.
Olur olur olur.
Olur hadi hadi.
Naş.
Hadi hadi.